Rüyada yaban domuzu görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yaban domuzu görmek, duyarsız, tembel ve işe yaramaz bir erkeğe işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin dünya malına, güç ve kudret sahibi olacağına yorumlanır. Rüyasında vahşi domuz gören kişinin, büyük bir servete sahip olacağına ve maddi anlamda önemli kazanımlar elde edeceğine delalet eder. Bu rüya, zenginlik ve maddi refaha kavuşmanın yanı sıra, güç ve itibar kazanmayı da simgeler. Rüyada yaban domuzu görmek, ayrıca büyük anlaşmazlıklar, çözülemeyen problemler ve artan nefretin habercisidir. Rüya sahibinin bazı kişilerle görüş ve inanç farklılıkları yüzünden karşı karşıya geleceğine, bu durumun tarafların tahammülsüzlüğü nedeniyle işlerin çıkmaza gireceğine delalet eder. Rüyada yaban domuzu öldürmek ise olumlu gelişmelere ve sürprizlere işaret eder. Kişinin zorluklardan kurtulacağı, huzur ve mutluluk bulacağı bir dönemin başlayacağı anlamına gelir. Rüyada yaban domuzu yemek, kötü niyetli kişilerle karşılaşmaya ve onlardan gelebilecek zararlara dikkat çeker. Bu rüya, düşmanca tavırlarla karşılaşabileceğinizi ifade eder. Rüyada yaban domuzu yavrusu görmek, en yakın çevreden gelecek bir hayal kırıklığına ve akrabaların beklenmedik davranışlarıyla üzüleceğinize delalet eder. Rüyada yaban domuzu yakalamak, yolculuğa çıkmaya ve bu yolculukta eğlenceli ve rahatlatıcı anlar yaşamaya işaret eder. Rüyada yaban ördeği görmek, toplum tarafından onaylanmayan davranışlara sahip, ailesine ve kendisine zarar veren bir kişiyi temsil eder. Bu kişi büyük ihtimalle bir kadın olarak yorumlanır. Rüyada yaban ördeği yakalamak, hayırlı bir karar alarak bu kararı çevrenize duyuracağınızı işaret eder.